Duşakabindeki su ve kireç lekeleri için birçok ürün denedim ve birçoğunun faydasını görmedim ya da çok uzun süre bekleterek faydalarını gördüm diyebilirim. Birkaç gün önce yeni bir ürün keşfettim. Sır markasının duşakabin temizleyicisi. Gerçekten sıktığınız gibi, yani fırçalamaya bile gerek kalmadan etki ediyor ama ben fırçalayarak etkinliğini daha da arttırmak istedim. Videonun sonunda da camı ne kadar temiz yaptığını göreceksiniz.